Suray Öztürk kanalına hoş geldiniz. Eğer siz de evinizi düzenlemeyi, hayatınızı kolaylaştıran pratik ürünleri keşfetmeyi seviyorsanız doğru yerdesiniz. Bugünkü videomuzda Temu'dan seçtiğim birbirinden ilginç ve kullanışlı ürünleri birlikte inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli. Birinci paslanmaz çelik duvara monte baharat rafı düzenleyici, ayarlanabilir raflar ve çıkarılabilir kaplar mutfakta yer açmanın şık ve işlevsel yolu. Ayarlanabilir raf sistemi sayesinde farklı boydaki baharatları rahatça yerleştirebilir, çıkarılabilir kaplarla pratik kullanım sağlayabilirsiniz. Paslanmaz çelik yapısıyla uzun ömürlü. İkinci iki katlı çekmece altı düzenleyici alanı ikiye katlayan çözüm. Çekmecelerin altında değerlendirilmeyi bekleyen boşluk artık çok daha düzenli. İki katlı yapısı sayesinde mutfaktan banyoya her yerde kullanılabilir. Üçüncü ikili paket büyük manyetik plastik saklama sepetleri, buzdolabı için buzdolabında yer açan sihirli sepetler. Manyetik yapısı sayesinde kolayca tutunur, şeffaf tasarımıyla aradığınız her şey göz önünde. İkili set ile organize olmak artık çok kolay. Dördüncü araba şişme yatak yolda konforu yakalayın. Aracınızda kamp yapmayı, uzun yolda dinlenmeyi seviyorsanız bu şişme yatak tam size göre. Hızlı şişirme, rahat yüzey ve uyumlu tasarım. Beşinci, çok amaçlı 6-8-10 katmanlı ayakkabı organizatörü, ayakkabılar artık düzen içinde. Modüler katmanları sayesinde ihtiyacınıza göre 6, 8 veya 10 raflı kullanım. Hem ev hem ofis için ideal, yerden tasarruf sağlayan şık bir çözüm.
6. Döner saklama kabı 360 derece dönen tasarımıyla erişim çok kolay. Makyaj, atıştırmalık, mutfak malzemeleri hepsi elinizin altında. Pratik, kompakt ve her alanda kullanılabilir. 7. Kapıya asmalı aynalı dolap. Hem ayna hem saklama. Kapıya asılan bu ince tasarımlı dolap, takılarınızdan kozmetik ürünlerinize kadar her şeyi düzenli tutarken size yer kazandırır. 8. Şeffaf bebek depolama organizatörü, bebek eşyalarında kaos bitsin. Şeffaf cepli yapısıyla bezden oyuncağa tüm malzemeler kolayca bulunur. Kapı arkası ya da dolap içi kullanıma uygun. 9. Metal çerçeveli iki katlı kayar lavabo altı düzenleyici. Lavabo altı hiç bu kadar düzenli olmamıştı. Kayar çekmeceli sistem dar alanlarda maksimum fayda sağlar. Metal gövdesiyle sağlam ve şık. 10. Kilia C 18.000 Pascal el tipi elektrikli süpürge küçük ama güçlü. 18.000 Pascal emiş gücüyle kırıntı, toz ve evcil hayvan tüylerine elveda deyin. Kompakt tasarımıyla her an elinizin altında. 11. Tek çift batarya, S2S uzun dayanıklılık drone gökyüzünde, özgürlük, uzun menzilli uçuş süresi ve net çekim kabiliyeti ile ister tek, ister çift batarya seçeneğiyle maceraya hazır olun.
12. Tier ince banyo depolama dolabı dar banyolar için büyük çözüm. İnce ve çok katmanlı yapısıyla hem zarif hem işlevsel. Temizlik ürünleri, havlular ve daha fazlası için ideal. 13. V7, V8, V11, V12, V15 ile uyumlu, yerden tasarruf sağlayan duvara monte vakum başlığı tutucu Dyson severler için kurtarıcı parça. Süpürge başlıkları artık dağınık değil. Duvara monte edilen bu aparatla hem yer açın hem estetiği koruyun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu ürünler sizin için de faydalı ve ilham verici olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve Suray Öztürk kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.